Merhaba arkadaşlar, size ben, ben Minecraft oynayacağım ama ama tek farkı arkadaşlar, yeşile kafam karıştı, kırmızıya değersem oyun biter. Ve arkadaşlar önce oyunda oyunda kendime biraz eşya vereceğim. Bu yüzden arkadaşlar hayatta kalmadan başlamayacağım. Ve üstümde kırmızı boyunabilecek arkadaşlar. Ama kırmızıya değersem yanıyorum. Su dünya arkadaşlar öldüm. Su mod bir. Arkadaşlar bu arada sizden bir isteğim olacak. Bu videoya beş yüz bin like atın. Tabii ki oyuna kolay başlayacağım. Bir de arkadaşlar hayatta kalma. Ha hayat hayatta kalma sağdaki miydi soldaki miydi? Şundan bir bakayım. Hatırlam arkadaşlar. Başlayayım. Sonuçta ben de yedi yaşındayım. Nasıl yok ya bileyim yani. Neyse. Bu arada arkadaşlar size bir tane tane sır verebilirim diğer YouTube oyunlarla ilgili. Bu arada arkadaşlar ha, videomda sonraki YouTube'un kanalına abone olun. Neyse şurada bir yüklenirse iki saat arkadaşlar başlar. O sırada siz çekirdek mi çitliyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz, işte artık ben karışmam. Siz işte bunları arayabilirsiniz o sırada. Zaten bunun yükleneceğine iki yıl var. Hadi arkadaşlar sizin sesinizi duysam sen sohbet muhabbet edeyim diyeceğim. De olmuyor. Bugün başlayacağız ayağın izniyle. Arkadaşlar burada canlı yayının nasıl yapıldığını biri bana video olarak gönderebilir mi? Videoları da yorumlara atınız lütfen. Çünkü arkadaşlar bu arada bu videonun sponsoru az video.
Arkadaşlar ben bir işte diyeceğim. Şimdi arkadaşlar kendime bambu ayıracağım. Çit ayıracağım. Şundan ayıracağım. Düz bir ayın için arkadaşlar kendime iki eşya ayıracağım. Biri sonra gelen bir balyoz. İkincisi ölünce nerede öldüğümüzü gösteren şundan. Niye yirmi dört tane geldi ya bak. At gitsin. Bir tane harita. Bir tane yanlış. İki tane kalkan. İki ölümsüzlük totemi. Bu da arkadaşlar buradan sizi bir eşya seçin. Bu arada bakın. Şu şimdiki aldığım bu yol ne işe yaradığını çözemedim. Bir bana şu ne işe yaradığını yorumlara yazsın. Bundan da arkadaşlar diyeceğim. Bunu da nasıl kullanıldığını çözemedim. Son bir şey alacağım. Bir de şundan. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyoruz. Şöyle giriyoruz. Yanlış mı girdim? Yüklenmesini bekliyoruz. Ve hayatta kalma. Yanlış girmişim arkadaşlar. Lan. Hah. Tabii ki arkadaşlar şunu nereye koyayım. Benim köy bulmam lazım. Şunu bir de açayım. Şimdi ben neredeydim ki?
Arkadaşlar kırmızıyı değersem video bittiği için şuradan uzak duracağım ve de şuradan. Ha, video konusunu değiştirdim. Mavi. Aman tanrım. Arkadaşlar galiba video bitmek istiyor yani başlar başlamaz. Anne video çekiyor.
Soruyorum da niye kilitlendi?
Şimdi arkadaşlar ben su ağaç çiçeklerden ikisini ayıracağım.
Kamera kilitlenmiş. Dur normal arayayım.
Anne video çekiyorum. YouTube'a yayınlayacağım. İşte arkadaşlar iki tane var.
Bak benim kamera. Allah Allah.
Ne?
İnternette mi sorun var ki?
Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı neyse. Şu meşe ağacını kı kıyacağım. Ben şimdi. Arkadaşlar devam ediyor. Aklıma fikir geldi. Şunu, şunun yani çalışma masası yapabilirim aslında. Tabii ki yapılırsa. Harbi arkadaşlar odun elimdeymiş resmen. Odunu da geri ağaca koyayım. Şimdi arkadaşlar tüm odundan her şeyi yapabiliriz. Şunu da bir açayım. Yok artık. Arkadaşlar şimdi şimdi iki tane şundan yapacağım.
Çok fazla yer. Ben bunların bitmesi uzun sürer. Baksana otuz altı tane yer. Şimdi arkadaşlar evde yanlış pek çok yapmamam gerekiyor. Şunu ayırayım bir. Almadan önce acaba bundan bir şey yapabilir miyim? Bir şuraya. Bir şuraya. Bir de şuraya. Sen şuraya. Tamam. Burada yapar. Yapamadık arkadaşlar. Onun eğer yeterse bunun geri buraya çevireceğim. Ve arkadaşlar cidden oldu, şaka gibi. Şunu da ayırıyorum. Madene çıkacağım ve yine kırmızı değil mavi olduğu için. Bu da arkadaşlar mavi yorumaya yazın. Mavi değil bana pembeymiş gibi geliyor. Ama mavi pembe karışık. Mavi sayılıyor. Tamam, mavi değil yermiş. Yoksa arkadaşlar film biter. Şunu kıracağım. Tabii elim doyuyorsa elimi almam. Envanterde sayıyor mu? Tamam. O, Ma, D, N. Arkadaşlar maviye değmiyor. Onu yapmanın gerekti. Aman. Burada ışık gerek. Işık ışık ışık ışık.
Arkadaşlar bundan sonra benim tablet kaçtı. O yüzden video bitebilir. Yani videonun kapandığını görürsünüz. O benim tabletten kaynaklanıyor oyun. Oyun. Bunlar arkadaşlar yüksekten vurdukça ne kadar yüksek araya uyursam da video biter, bunu demeyi unuttum. Var ya su çiçeği elime alıp giyeceğim ha. İlk işim demir bulmak olacak. Çünkü arkadaşlar elmas bulamam. Elması arırsam video bitecek. Demir ondan daha güçlü olduğu için demir seçeneği kart. Ay hak. Hmm.